Karlos.
Geldim abi.
Ferdi oğlum hadi gel halledelim şu işi.
Ben kalayım dükkanda abi ya.
Yaren burada.
Dükkan bende. Siz gidin işinizi halledin hadi.
Ya tek kalmasaydım ya Yaren.
Ferdi'cim sen beni tanımıyor musun ya? Yaren ben, Yaren. Serviste hanımefendi, kasada adeta bir ekonomist, mutfakta ahçı kandı abi, ahçı.
Abi ben hazırım.
Böyle mi geleceksin lan?
Niye abi? Hayda. Abi ne yapayım? İki saniye önce sarımsak doğruyordum mutfakta. Şimdi kriminal olaya gidiyorum. Ben de adapte olamıyorum ki tam.
Şişt, sarımsaklı paçayım o. Hadi sen de git yürü.
Ne, sen yalnız mı kalacaksın?
Ben zaten yalnızım. Fondötenle kapanmaz alın yazım.
İyi tamam tamam hadi.
Ela, ela, ela.
Ella diyorsa ella hadi.
Alayım.
Cansın.
Patron, yarını buldum. Söylediğin Çin lokantasına giriyor şu an.
Aferin. Git kendine bir muşu chicken söyle. Sonra da Yaren'e benim mesajımı ilet.
Emredersin patron.
Vallahi Muhtar Bey bilirsiniz mahallede herkes beni tanır, sever, sayar ama bu maşuka geldiğinden beri insanlar beni görünce kafasını çevirmeye başladı.
Şehriban Hanım, sizi görünce kafasını çevirenlerin listesini lütfen bana verin. Bir de benim yanımda kafasını çevirsinler bakalım.
Haklılar ama Muhtar Bey. Yani bu Maşuka'nın Kandemir Bey'e yaptıkları beni yerin dibine sokuyor. Biz Kandemir'le birbirimize aşığız, yanıp tutuşuyoruz diyormuş herkese.
Ne?
Ya.
Kandemir Bey'in kendisine aşık olduğunu mu düşünüyor? Bu kız delirmiş.
Yok delirmemiş. Azmış, kudurmuş, kafasına vurmuş bunun. Da Almanya'dan buraya evlilik programına katılmaya gelmiş. Siz düşünün artık. Vallahi birinin elinde kalacak. Nevizadelerle benim aramı bozacak bu kız.
Maşuka'dan kurtulmamız şart. Hah, nasıl?
Vallahi ben bir şeyler düşünüyorum ama tövbe estağfurullah. Neyse ben içeride anlatırım size.
Buyurun o zaman.
Evet, Kikişima. Ne alırdınız?
Mişişikin.
Mişişikin diye bir yemek, öyle bir hizmet bizde şu an yok. Bir parmağınla göster bakayım.
Muş.
Muşu chicken. O muşu chicken. Tamam. Tamam, sana bir muşu chicken.
Daha adını bilmediği yemeği istiyor göbeş ya.
Evet.
Aa, aa Şehriban ablam hoş geldiniz. Dulkadir Bey merhaba.
Merhabalar Yaren Hanım.
Muhtar da bu taraftan geçiyormuş, bir kahve içelim diye uğradık.
Ablacığım ben size mum ışıklardan yapayım mı ya?
Şşt, duyacak kız.
<laughs> Tamam o zaman. Siz tatlı tatlı konuşun. Ben kahveleri alıp geliyorum. Enjoy.
Hadi sen işine bak. <laughs> Çok tatlı kız.
Çok çok. Ee, Şehriban Hanım, aklınızdan neler geçiyor? Planınızı dinliyorum.
Ha. Şimdi Dulkadir Bey.
Cihaz çalışıyor, hiçbir sıkıntımız yok.
Derya, anlattığım gibi bir karambole denk getirip yapıştırırız.
Tamam abi.
Bak Derya, ne sihirdir ne keramet, el çabukluğunda marifeti.
Üf, o ne be deli.
O ne la? Derya, denk gelmezse zorlama, biz seni burada bekliyor olacağız.
Tamamdır, gidiyorum.
Hadi en uygun anda laps diye yapıştır. Diplomalı artistsin. Oyna, oyna.
Maşuka'nın evden ayrılmasının tek yolu biriyle baş göz etmek diyorsunuz yani. Dahice.
Ne yapacağız Muhtar Bey? Başka çaremiz yok. Erkek de erkek, kısmet de kısmet, ağzından başka laf çıkmıyor. Soyunup soyunup kendi sokaklara atıyor.
E nasıl bir yöntem izleyeceksiniz?
Yöntem, şöyle yöntem izleyelim diyorum ben. Maşuka birinin üstüne kalsa mesela. Böyle hani safça, kolay kandırabileceğimiz birini bulsak keşke.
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 Buyurun, şekerpare geldi.
Ay, Şekerpare en sevdiğim film benim. Hıyar.
Hıyar hemen getireyim.
Çok kız sana demedim, gel.
Geçmiş olsun Şenli, neyin var?
E, ben dükkanda kalıyor. Yatak çok kötü.
E, ama senin şöyle rahat bir yatakta uyumaya ihtiyacın var Şenli.
Tabii, tabii. Böyle ortopedik bir yatak, lavanta kokulu çarşaflar. E, sen hak ediyorsun bunu yavrum.
Aa, teşekkür ederim.
Hanımefendi bir dakika. Nereye?
Ee, bir arkadaşıma bakacaktım ben.
İçeri giremezsiniz. Tadilat var orada. Buradan geçebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kamil. Evli misin? Evet. Utanmıyorsun değil mi? Şerefsiz. Kurpiyer kız her şeyi anlattı. Onu nasıl zorla götürdüğünüzü, nasıl zorla çalıştırdığınızı, nasıl sarktığını. Okumak ister misin? Oku. Bak Kamil'cim. Eğer bana Meltem'in nerede olduğunu söylersen, söz veriyorum gider savcıyla konuşurum. Senin işbirliğine yanaştığını söylerim.
E tabii tutulur bu boyun dükkanda yat kalk yat kalk. Bak sen bu akşam bize gel tamam mı? Bizim evde ortopedik yatak var. Orada bir gece yat, hiç ağrı mağrı kalmaz tamam mı?
Teşekkür ederim Şehriban abla.
Rica ederim, rica ederim.
Aa yenge sen burada ne yapıyorsun?
Ee, Şanlı gel hadi ben sana yol tarif edeyim evi şuradan.
Sen niye çıktın dışarı? Ben evden çıkmak yok demedim mi sana?
Kandemir'i çok özledim ya. Hasretine dayanamadım da geldim.
Ne, ne demek Kandemir'i özledim ya? Sen kimsin Kandemir'i özlemek kim? Düş önüme gidiyorsun.
Sen muhtara takılıyorsun ama.
Kızım takılmak makılmak ne biçim laflar bizim kültürümüzde yok öyle la. Ne bu ne? Oyarım o gözünü senin. Oyarım. Yürü, yürü.
O muhtar.
Ya o muhtar terbiyesiz ol.
İçeride neler oluyor acaba ya?
Abi Derya'nın telefonundan gelen sinyallere bakarsak şu anda içeride yürüyor.
Uf, hadi bakalım, hadi bakalım.
Şş, Ferdi. Ne lan bu halin?
Yok abi bir şey.
Buyurun hesabınız.
Üstü kalsın yenge.
Nereden yengel oluyorum lan ben senin? Ha? Nereden tanıyorsun sen beni?
Malatyalı'nın selamı var. Seni yarın akşam pavyona bekliyor. Sadece ikiniz.
Ben de geldiğinden beri diyordum ki kim bu ata ağızlı acaba? Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bu paranı alıyorsun. Patronuna da gidip diyorsun ki ebesini çıkarsın bu gece sahneye, tamam?
Patron duygusal reddedişlere hiç alışık değil. Sevmek onun yaşam biçimi.
Biçerim lan ben onun yaşam biçimini. Yazdığım kitabı okutmayın lan bana. Vallahi al şu parayı, al şu parayı ver patronuna. Çek de git buradan ya.
Amirim sorguda, birazdan gelecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Komiserim ziyaretçiniz var.
Ziyaret odada. Niye odaya alıyorsunuz oğlum? Adı neymiş?
Derya.
Derya niye baştan söylemiyorsun? Derya.
Ceyhun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur, ayakta kalma. Sorgudaydım ben de. Ne güzel oldu.
Ya.
Abi galiba Derya şu anda odaya girdi.
Abi ya. Acaba harbiden biz mi girseydik Ferdi ile ikimiz?
He, geldin lafıma değil mi?
Ya boş boş konuşmayın be. Aha bir, bir şey hareket etti.
Mouse abi o.
Ya Kandemir abi sen hala kolla çevirmeli mi çalışıyor ya? <laughs> Mouse'u Derya zannetti. Abi çapkınlık bile dijital artık. Öğren bunları çıt çıt tık tık.
Sus lan.
Pardon abi.
Bak böyle yapıyorsun, oynuyor burada abi.
Tamam be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?